Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine bisiklet yapacağız. Ee, biz aslında bir tane video çekmiştik ama o yamuk olduğu için bir tane daha onun aynısından yapacağız. İkincisinden yani. Tamam.
Ben bazı dün dünkü girişimlerde, dünkü girişim bisiklete binme girişimleriyle ilgili bir video yükledim zaten. Ama senin e, konuşmalarının olduğu video yamuk olmuş, onu koymadım. Şimdi Merve, bisiklete binmek, kullanmak zor muymuş? Önce bir duygu ve düşüncelerini alayım.
Zor değil. Hiç zor değil.
Zor değil mi?
Zor değil, bana göre zor değil.
Peki ilk kez bisiklete binecek olan arkadaşların için bir önerin var mı?
Ha.
<laughs> Ne, ne önerirsin ilk kez bisiklete binmek isteyen, kullanmak isteyen?
Ya bence çok uzun kesmeyelim, hemen başlayalım.
Öyle mi yapalım?
Evet, başlayalım.
<laughs> İyi, hadi bize göster bakalım. Dün başladı, öğrendi Merve. Bu bugün ikinci günü. Evet. Maşallah. Önüne bak. Heh. Oradan dön de gel ileriden. Heh. Bize doğru gel. Merve'nin önce bu bisikletinin arkasında iki küçük tekerlek daha vardı. Onların bazısı havada duruyordu. Çok fazla bu bisiklette pedal çevirdiği için birazcık alışkanlığı var. Dün o iki küçüğü de çıkartınca kolay oldu biraz öğrenmesi. Ama yine de denge çok önemli. Hep pedal çevireceğiz, değil mi? Bisiklet kullanmaya, iki tekerlekli kullanmaya başlayacak olan arkadaşların dikkat etmesi gereken bir noktada.
İsterseniz kantine kadar geleyim, gideyim ve geleyim.
Hı hı, ben de tamam, ben de yanında geleyim. Hep pedala böyle, pedalı havaya kaldırdın.
Bakın yavaş olursa da şöyle olur.
Heh. Göster bakayım, pedalı kaldırdın.
Bak hızlı ve yavaş yapacağım şimdi. Şöyle.
Şimdi pedalı yukarı alıyor Merve.
Ama alamadım şu an.
Yavaş.
Hı. Kullanacağım abi.
Heh.
Öf, ne zor.
<laughs> Olacak olacak, uğraş. Heh. Evet. Şimdi pedalı havaya kaldırıyor. Sonra ayağını
Tamam. Üç. Bak yavaş yavaş böyle olur.
bastırdı. Evet.
Yavaş böyle olur ama hızlı bakın böyle olur.
Hızlanmak için daha fazla çeviriyor. Önemli olan dengede durmak. Onu da becerdin. Evet. Maşallah. Hadi gel buraya. Bir de ayaklarını yere koymadan dönmeyi öğrensen.
Hem de ben çimende de gidebiliyorum. Göstereyim mi arkadaşlar? Sen de gel lütfen. Çok çimenler uzak bir yer. Ama en son annem bana bir şey öğretti. Onu hemen yapayım.
Yokuş çıkarken hafif böyle yokuşlu bir yer geldiğinde karşımıza, dur bir şöyle düz git.
Evet.
Heh. Hafiften kendimizi kaldırabiliriz oturduğumuz yerden.
Şöyle yap. Evet, şöyle pedallar şey oldu.
Hı. Sen git şimdi, git normal. Heh. Heh.
Böyle.
Hafif böyle ayağa kalkabiliriz. Hafif bastıracağız yine ama çevirmeye devam. Kalk bakalım. Evet, bastırmamız daha kolay olabilir. Tabii bunun için biraz daha uzmanlaştıktan sonra bunu deneyebilirsiniz. Bir bana doğru gelirken de bir yapsın. Kalk bakalım hafif. Önümden geçerken kalk da. Heh. Kalk. Heh, evet işte bu. Kalk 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 kalk. Heh.
Bunlardan da geçmedi şimdi.
Evet, yokuş aşağı inerken pedal çevirmiyoruz. Elimiz bir frende oluyor, unutma.
Evet.
Yokuş çıkarken de daha çok pedala yükleniyoruz. Daha sert çeviriyoruz, hızlı.
Çimenden geçiyorum.
Çimenlerde gitmek daha zor tabii.
Aa, yine girdim yanlışlıkla. Hadi şimdi. Oy, takıldım. Heh. Tamam. Devam.
Şimdi Merve ayaklarını yere dayamadan değil mi? Dönüş yapmayı gösterecek. Bunu da dün çalıştık. Burası biraz daha düz ve geniş. Dönmeye müsait. Gayet güzel.
Ha!
Direksiyonu bir anda çevirme. Hafif hafif böyle gideceğin yere doğru çevir. Var mı söylemek istediğin bir şey arkadaşlara?
Şu an üstelik düşünemiyorum.
Şu anda düşmemeye odaklandığı için. Ne oldu da oraya girdin?
Girdim yanlışlıkla.
Heh.
Gayet güzel Merve. Daha ne olsun maşallah. İkinci gün için. Süper. Şimdi mesela durmayı öğren. Bana doğru gel ve dur. Fren sık. Bana çarpmadan durabileceğim bakalım. Durdun. Aferin. Harikasın. Bir yokuş aşağı ve yokuş çıkarken ee, onun nelere dikkat etmek gerektiğini de öğrendin mi?
Hadi şimdi gidelim.
Sıkıntı yok. Gidiyor muyuz? Oradan hızlı geç. Toprak yol ya. Taşlar var. Hızla bastır. Hızla. Evet, şişenin üstünden de geçtik. <laughs> Ne taraftan gidiyoruz? Kasislerden geçerken ne yapıyormuşuz kasis?
Bakın şimdi.
Hadi bir kasisten geç. Aferin sana. Gel şimdi bana doğru gel.
Ay arkadaşlar.
Gel gel gel. Önümde dur ve arkadaşlara bay bay diyelim.
Bye bye.
Dur dur gel. Fren fren. Evet. Ne anlatacaksın şimdi? Evet arkadaşlar, iki tekerlekli bisiklete binmekten korkmayın. Öğrenmekten de korkmayın. Merve başta çok çekiniyordu değil mi? Anlatsana.
Evet korkuyordum ama sonra çalışa çalışa korkmamaya başladım. Şu an şurada hızlı gidiyorum ve korkmuyorum.
Evet, yine de dikkatli olmayı e, hiçbir zaman unutmayın.
Hı. Böyle olursa hemen bu tarafa çeviririm ya da böyle olursa hemen bu tarafa çeviririm.
Daha sonra
Ortada durmayı dengeleyin böyle.
evet, dengedesin.
Sakın ayaklarınızı da ve böyle hemen yapmayın yoksa direkt düşersiniz. Hep pedal çevirin.
Evet, hep pedal çevirin. Evet, hoşça kalın arkadaşlar. Merve'nin iki tekerlekli bisiklet öğrenme serüveninde bizlere eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kal.
<laughs>